Evet, dünyanın en büyük ahşap yapı tapınağına burası. Şimdi içeri gireceğiz. Biraz da içeride görelim. Girişler buradan yapılıyor. Bilet alıyorsunuz. Ama gerçekten de buradan görüntüsü inanılmaz güzel. Harika bir görsel görüyorsunuz. Her yer ahşap bu binanın tamamen ve çok büyük bir bina. İçindeki yani insanlarla kıyaslarsanız ne kadar büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Ve harika bir mimari gerçekten de. Etrafındaki yine bahçe de aynı şekilde. Yani gerçekten mükemmel dizayn ediyorlar. Söyleyecek bir şey yok. Evet, girelim şimdi.